Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son akvaryuma e, damlama sistemiyle su eklemiştik. Bu eklediğimiz suları e, tekrardan doldurmamız gerekiyor pestisilere. İşte bunun için de e, ben çoğunlukla işte e, hep video çekiyorum arkadaşlar. Banyoda huni yardımıyla böyle pestisin içine su dolduruyorum. Ortalama akvaryuma on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş litre su eklemişiz damlama yöntemiyle. Tabi bu dip çekiminden sonra ve bir de buharlaşan suyu ekleyince bu kadar oluyor. Arkadaşlar ee, şu konuda sizi uyarayım. Kesinlikle suyu ekledikten sonra akvaryumu hemen pestilerinizi doldurun. Çünkü acil bir durum olabilir. Zaman kaybetmeden su bulamazsanız ee, bulamadığınız zamanda da problem olabileceğinden dolayı biten suyu hemen doldurmanız daha önemli olur ve bekletilmiş olur. Eğer ki bekletilmeyecek bir durumunuz varsa da su düzenleyici ilaçları alın kesinlikle. Yani şu şekilde cebinizde bulunsun. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle e, her daim kendinizi güvende tutun. Yani ben bu şekilde e, evde ortalama bir yüz litre bir şekilde bir pet şişe olayı var. Balkonda duruyor. Tabii bunların birçoğunu e, su piresi aldıktan sonra su piresine <laughs> verdim. Yine pet şişeler biriktirmeye başlayacağım arkadaşlar. Sonuçta bildiğiniz üzere e, dört tane akvaryumum var. Bu dört akvaryumda ani bir problem, ani bir parazit, hastalık gibi olduğu zaman komple dezenfekte edebilme açısından, tekrar su değiştirme açısından sular hazır beklemek zorunda. Onun için tekrardan dediğim gibi e, pestileri atmayın, biriktirin, suyu doldurun akvaryumunuzun hacmine göre. İşte ben şöyle huni yardımıyla da e, suyun dışarı kaçmasını engelliyorum. Yani israf olmasın. Bu şekilde de pratik doldurabiliyorum. Daha rahat, kolay oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol yararlı akvaryumlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.